Kahramanmaraş merkezli depremlerde Malatya'daki evi ağır hasar gören 58 yaşındaki Hayriye Tunç, daha sonra Bingöl'de konuk edildiği Kredi Yurtlar Kurumu yurdunda eğitim alarak okuma ve yazma becerilerini geliştirdi. Bingöllü Hayriye Tunç, 30 yıldır Malatya'nın Battalgazi ilçesi Çöşlük mahallesinde yaşamaktaydı. Ancak 6 Şubat'taki depremlerde evi ağır hasar gördü ve bir süre çadırda yaşamak zorunda kaldıktan sonra memleketine geri döndü.
Ben Bingöllüyüm. Benim adım Hayriye. 65 doğumluyum. 30 yıla yakındır biz Malatya'dayız. Böyle bir felaket görmedik. Allah kimsenin başına vermesin. Yani biz küçük kıyametimiz koptu. Biz buraya geldik. Allah razı olsun. Bize açan bu kapı cennet kapı, Rabbim onları açsın. Bize yer verdi. 3 aydır biz buradayız. Çoluk çocuğumuz perişan. Biz dışarıdayız valla. Desem çok iyiyiz, yalan söylüyorum. Desem çok kötü, yine yalan söylüyorum. İnsan bilmiyor insanın başına ne felaketler gelir, ne olur, ne olmaz. İşte ne bileyim, insanız, her şeyi kabul etmişik. Allah razı olsun milletimizden, devletimizden. Yani biz buna da bir layık değiliz. Bize o kadar ile iyilik yaptılar. Ne yaptı bize ya? Yani yeme, içme, giyme. Bizi tanımayan insanlar da bizi aradı, bizi sordu, bize yani her şeyi bize verdi. Yani insan bir yuvadan, kendi yuvasından oldu nasıl yani insanlar, insanız biz her şey bizim değildir. Bu üstte bizim giyimiz, üstümüz de bizim değildir. Onu anladık işte. Biz o gece o felaketi yaşadık. Rabbim kimseye yaşatmasın. Hiç unutulmuyor bir şey. Psikolojiye gittim yeni ki onu da yani gitmiyor. Gece yatmıyorum. Baktım ki düşün düşün olmuyor. Allah razı olsun bu hocalar bize yardımcı oldu dedim ne yapayım. Okuma yazmam yoktu. Kur'an açıyorum. Kur'an çok güzel okuyorum ama o tefsirleri diyeyim ki nasıl okuyam. Dedim okuma yazmayı öğrenem. Buraya girdim çok şükür onu da o yazıyla meşgul oluyorum. Bir bakayım akşam oldu, sabah oldu. Derya Hoca ile tanıştım bu okuma yazma. Dedim öğrenemeyeyim. Çok şükür valla ben herkese tavsiye ediyorum. Keşke de daha da yaşlarım küçük olsa. Üniversitede giderim, ortaokula da giderim. Okuma yazma çok güzel. Yani iş o değil ki insan değil ki kazanan para kazanan. İnan ki okumak çok güzel, çok güzel bir şey. Yani diyeyim Kur'an okuyordum diyeyim Allah'ım bu ne diyor bunun içinde nasıldır? Şimdi okuyorum çok şükür. Hemen öğrendim.
Yani kafam dolu olmasa ben şimdi bundan psikoloji diye yaşım 65, ben bilmiyorum nasıl ne diyeceğimi. Harfler de öğrendim, okuma yazmayı da öğrendim. Bu insanların seviyende bu Derya Hoca da sebep oldu. Allah bin kere razı olsun. Hedefim o, ortada var, üniversitede var. İnsan yani ne bileyim ne okur demeye, kimse demesin ben öğrenemiyorum. Yani ne seviyende ne varsa ne severse onu öğrenirsin. Mesela bir yemek yapıyoruz desin bunu yarın yapam ne kadar güzel oldu, ne kadar güzel oluyor. Okuma yazma da öyledir.
Baba bana top al, koşçin Ali koş. Bak sana güzel bir. Benim bir baba bana top al, koşçin Ali koş. Bak sana güzel bir.
Koş, bak, bak bana, bak.